Evet, baş ağrısı ve mide bulantısı birlikte görülebilir ve birçok farklı sebepten kaynaklanabilir. Bazı durumlarda, baş ağrısı ve mide bulantısı aynı hastalığın veya durumun belirtisi olabilir veya birbirleriyle ilişkili olabilirler. Baş ağrısı ve mide bulantısının ortak nedenlerinden bazıları şunlar olabilir. Migren, şiddetli baş ağrılarına ve sıklıkla mide bulantısına neden olabilir. Viral veya bakteriyel enfeksiyonlar, özellikle grip, soğuk algınlığı, norovirüs gibi viral enfeksiyonlar veya bakteriyel enfeksiyonlar mide bulantısı ve baş ağrısı gibi semptomlara yol açabilir. Besin zehirlenmesi, bozuk veya kontamine yiyeceklerin tüketilmesi sonucu oluşan besin zehirlenmesi, mide bulantısı, kusma ve baş ağrısı gibi belirtilere neden olabilir. Stres ve anksiyete, stres, kaygı ve gerginlik bazen baş ağrısı ve mide rahatsızlıklarına yol açabilir. Sinüzit veya diğer baş ağrısı türleri, sinüzit gibi bazı sağlık durumları, baş ağrısına neden olabilir ve bu durumda bazen mide bulantısı da eşlik edebilir. Eğer baş ağrısı ve mide bulantısı sürekli tekrarlıyorsa veya şiddetliyse, bir sağlık uzmanına danışmak önemlidir. Uzman, semptomların altında yatan nedeni belirleyebilir ve uygun tedaviyi önerebilir. Bu, semptomları hafifletmek veya ortadan kaldırmak için doğru tedavi planının oluşturulmasına yardımcı olabilir.